Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Arkadaşlar bu videoda P K X D'ye gelecek olan paketin hakkında konuşacağım. Ee, şu anda arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar bu e, güncellemeyi görmek istiyorsanız Google Play'e ya da App Store'a girin. Şimdi arkadaşlar böyle aşağı iniyorum gördüğünüz gibi. Şimdi burada etkinlikler ve fırsatlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü burada güncelleme var. Güncelleme mevcut. Bu da arkadaşlar altı gün içinde sona eriyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada X D şampiyonlar geri döndü. Arkadaşlar bu arada e, hani şampiyon oyunu vardı ya, mini oyun olarak, yani küçük oyunlu e, oyun. Arkadaşlar şimdi bu Flickr'ın güncellemesi geri dönecek. Yani ikinci e, ikinci kısmını söyleyebilirim bu yani. E, Flickr'ın güncellemesinin ikinci kısmı geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi X D Champions geri döndü. Şampiyon olmak ister misiniz? Gelin ve bu mini oyunu E, tüm önemli anlarını hayatta kalacak kadar iyi olduğunuzu gösterin. Düşmemek için kenarlardan uzak durun ve farklı zorluklardan sağa çekin. Ay sağa çıkın. Gerçek bir şampiyon olmak için sonuna kadar git. Ailenizi arayın ve yarışmayı oynayın. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle yeni e, seviye yapacaklar. Yani şimdi geçen kez üç seviyeden oluşuyordu tamamen. Ama şu an arkadaşlar sanırım e, ya yeni seviye ekleyecekler ya ama seviyelerde e, bir değişiklik yaşanacak. Şimdi arkadaşlar şu kıyafeti göstermem gerekiyor sizlere. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu e, kızın elbisesini görüyorsunuz şu anda. Şimdi arkadaşlar e, şu kıyafet gelecek, tamam mı? Bir de arkadaşlar sanırım onun yanında bir sürü kıyafet paketi de gelecek. Ya sanırım bu tek elbise gelmeyecek. E, şimdi arkadaşlar çünkü hem yani genelde oyunda hem kızlar hem de erkekler kıyafetleri oluyor. O yüzden e, sanırım erkeklerin de böyle bir e, kıyafette olacak. Yani bilmiyorum nasıl şu anda ama şu e, anda Play Store'da tek bu e, gözüküyor. Şu arkadaşlar dediğim gibi şu elbise gelecek. Bir de onun yanına arkadaşlar bir sürü kıyafet paketi de gelecek. Şimdi arkadaşlar bildiğim kadarıyla şu e, paketler yani bir on sekiz on dokuz saat içerisinde mevcut olacak artık store'da, görebilirsiniz yani mağazada. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi e, bir de şu fiyatlarından bahsedeyim. E, şimdi büyük ihtimalle coins ile olur, yani altınla satın alırsınız. Yani e, şunları elmasla satın alacağınızı sanmıyorum. Çünkü e, genelde gelen paketler, yani şu güncellemelerde, eski güncellemelerden gelen paketler arkadaşlar e, genelde e, altınlarla oluyor. Ama bilmiyorum yani elmasla da olabilir ama umarım arkadaşlar el, altınla olur, hem de ucuz olur yani. Gerçekten çok heyecanlıyım şu yeni paketi görmek için. Siz de arkadaşlar düşüncelerinizi yorumlara yazın. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.